Sayın Bakanımız bugün Çankırı'daydı. Bugün neleri gördü ve nelere katkı sunacağını ifade etti.
Şimdi malum gerçekten hepimizi ilgilendiren, hem Çankırı'mızı hem bölgemizi ilgilendiren 400 yatak kapasiteli bir hastanemiz devam ediyor. Şu anda kaba inşaatı tamamen bitmiş vaziyette. İnşallah onu hızlı bir şekilde ikmal ihalesi yapmak suretiyle Çankırı'mızdaki hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın hizmetine en yakın zamanda sunmanın çabası içerisinde olacağız. Sayın Bakanımızla daha önce bunları Ankara'da da görüşmüştük. Yerinde bizzat Çankırı'da yerinde bilgileri alıp burada hem Sağlık İl Müdürümüz, Başhekimimiz ve sağlık sektörümüzdeki bütün bileşenlerle, arkadaşlarımızla hem merkez hem ilçeler için gelindi ve yeni hamleler, yeni politikalar istişare edildi. Bu manada hem merkezdeki 400 yataklı hastanemizin mevcut 300 yatak kapasiteli hastanemizle beraber 700 yatak kapasiteli eğitim araştırma hastanesi olarak buradan artık sevklerin sona ereceği ve her türlü sağlık ihtiyacının Çankırı'da neticelendirileceği bir sağlık sistemini Çankırı'mıza kazandırmış olacağız, bölgemize kazandırmış olacağız. İlçelerimize de yaptığımız yeni hastanelerimiz var. Onların kapasiteleriyle ilgili, cihazlarıyla ilgili ve orada ihtiyaç olan branş uzmanlarıyla ilgili de bütün talepleri bu konuda istişare etme imkanı oldu. İnşallah Çankırı'mız bu konuda önemli atılımların yapıldığı bir üs haline gelmiş olacak. Üniversiteyi bu arada ziyaret etmiş olduk. Üniversitemizde de özellikle Tuz Mağarası'nın sağlık boyutu itibariyle hem Çankırı'mıza hem Türkiye'mize ve yurt dışından gelebilecek insanlara dönük sağlık turizmi ve bu konuda Sağlık Bakanlığı bünyesindeki şirketle üniversitemizde kurulan araştırma merkezinin çıktılarının beraberce değerlendirileceği, bu bağlamda özellikle astım hastaları, KOAH hastaları ile ilgili nasıl bir hizmet verilebileceğine ilişkin ilmi araştırmalara hız vermiş oluyoruz. Bu manada Sağlık Bakanımız da her türlü desteği ilimize vermiş olacak. Bu konuda bilimsel çalışmaları da hızlı bir şekilde yaparak bunu bir rapora, bir sonuca bağlayacağız. Ve bunun sonuçlarını da kamuoyuyla, Türkiye ile inşallah paylaşmış olacağız. Aynı zamanda ilçelerimizde şu anda yapılan hastanelerin ihtiyaçlarının giderilmesi, özellikle Kızılırmak ve Ilgaz'da da bu konuda yeni hastanelerin yapımına ilişkin, Korgun'da yeni hastanelerin yapılmasına ilişkin de bu görüşmelerimizi Sayın Bakanımızla yapmış olduk. Daha önce Ankara'da ilettiğimiz hususları bizzat Çankırı'da yerinde görme ve değerlendirme, muhataplarıyla da bu konuda istişare etme imkanı söz konusu oldu. Bu çerçevede Sağlık Bakanımızın şehrimize yapılacak hizmetlere dönük de daha önce Malum hem valilik çıkışında hem de AK Parti'mizde yapmış olduğu basın toplantısında o müjdeleri de bu vesileyle duyurmuş oldu. Dolayısıyla Çankırı'da hep beraber böyle bir sağlık sistemini bütün vatandaşlarımıza her basamakta en iyi şekilde vermenin mücadelesini hep beraber ortaya koyduk. Bu şehrimiz için güzel yatırımların ve müjdelerin birbiri peşine sıralandığı bir aşamadayız. Dediğim gibi 400 yataklı hastanemizi mevcut 300 yataklı hastanemizle birleştirerek 700 yatak kapasiteyle şehrimize, bölgemize en yakın sürede sunmanın bahtiyarlığını inşallah yaşamak istiyoruz. 2026 yılında bu hizmetlere çok büyük bir sürat, bir hız inşallah kazandıracağız. Ve burada hastanemizin yapımını üstlenen müteahhit firmaya da teşekkür ediyorum. Orada gerekli hassasiyetleri en hızlı şekilde yaptılar, kabasını bitirdiler. Şimdi tamamlama dediğimiz ikmal ihalesiyle çok daha ileri bir noktaya inşallah hastanemizi taşımış ve hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız.
Çankırıhaber.net.